Merhaba gençler, kaldığımız yerden derslerimize devam ediyoruz. Rasyonel sayılarda çarpmaya geldik. Şimdi rasyonel sayılarda çarpma yapacağız arkadaşlar. Gençler, buradaki temel kuralımız ise şudur. Rasyonel sayılarda çarpma yaparken pay ile payı, payda ile paydayı çarpıyoruz. Bu kadar. Tamam. Yani gel hemen örnek yazalım. 2 bölü 3 sayısıyla 5 bölü 4'ü çarpmak istiyorsam ne yapıyorum? Pay ile payı, yani 2 kere 5 10 diyorum. Payda ile payda 3 çarpı 4 12 diyorum. Cevabım 10 bölü 12 oluyor. Ama bunu bu şekilde bırakmıyorum. İşte gençler bak, sadeleştirme ve genişletme dediğimiz olaylar da burada başlıyor. 10 bölü 12. Şimdi bu yukarıdaki sayı da çift sayı, aşağıdaki sayı da çift sayı. Ve her ikisi de ne yapılabilir? 2'ye bölünebilir. Sağında solunda herhangi bir sayı yoksa, bu sayılar tek başınaysa, sadece bölüm durumundaysa burayı 2'ye bölersin 5, burayı 2'ye bölersin 6. Cevabımız ne olur? 5 bölü 6 olur. Her ikisini de ortak aynı sayıya bölmek zorundasın, tamam mı? Her ikisini de aynı sayıyla sadeleştirebilirsin. Tamam. Şimdi gel bir tane daha yapalım. Mesela 1 bölü 3 çarpı 5 bölü 7. Ne yapıyorum? 1 ile 5'i çarpıyorum. 3 ile 7'yi çarpıyorum. 5 bölü 21. Paydaların aynı olup olmaması beni hiç ilgilendirmiyor gençler. Buradaki tek kuralım neymiş? Pay ile payı çarpıyorsun. Paydayla paydayı çarpıyorsun. En son durumda da sadeleştirme varsa sadeleştirebilirsin. Peki. Şimdi gel negatif yapalım birkaç tane de. Şurayı silelim. Eksi 3 bölü 5 çarpı 2 bölü eksi 4. Ne yaptık? Eksi 3 ile 2'yi çarptım. Eksi 6. 5 ile eksi 4'ü çarptım. Eksi 20. Eksinin eksiye bölümü ne yaptı gençler? Birbirine artı yaptı. 6'yı 2'ye böldüm. 3 oldu. 20'yi 3'e böldüm. 10 oldu. Cevabımız ne oldu gençler? 3 bölü 10 olarak bulmuş olduk. Bu kadar. Tamam. Tamam. Peki gençler, eksi 3 ile 2 bölü 7'nin çarpımına bakmak istesem. Burada dikkat et, arada nokta var, tamam mı? Arada nokta varken, yani çarpma olduğu belliyken şunu düşünüyorsun artık. 1'in 3'ün altında görünmeyen 1 var. Ondan sonra payla payı çarpıyorsun. Paydayla paydayı çarpıyorsun. Eksi 3 ile 2'yi çarptım. Eksi 6. 1 ile 7'yi çarptım.
7. Cevabımız ne oldu? Eksi 6 bölü 7. Bunu istersek az önceki derste söylediğimiz gibi ister böyle yazarım, İstersem 6 bölü eksi 7 diye yazabilirim gençler. Tamam. Bir soru daha yazalım. Atıyorum eksi 5 çarpı eksi 3 bölü 4. Şimdi öncelikle işaretlerine bakalım. İşaretlerinde gençler buranın işareti negatif, buranın işareti negatif. Bir kere bu ikisinin çarpımından ne gelecek? Pozitif gelecek. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğundan dolayı. Ondan sonra normal çarpma işlemi yapacaksın. Diyeceksin ki 5 bölü 1 ile 3 bölü 4'ü çarpıyorum. 5 ile 3'ü çarptık 15. 1 ile 4'ü çarptık 4. Burada sadeleştirme var mı? Hayır. Burada sadeleştirme yok. Cevabımız 15 bölü 4 oldu arkadaşlar. Tamam. Geldik bir sonraki örneğimize. Mesela bu sefer de 12 bölü 5 çarpı eksi 4. Gençler yine arada çarpma işlemi olduğu belli. Yani nokta var. O zaman ne diyorsun? Hemen bunun altında görünmeyen 1 var diyorsun. Payla payı çarpıyorsun. Paydayla paydayı. 12 ile eksi 4'ü çarptığımızda eksi 48. 5 ile 1'i çarptığımızda 5. Cevabımız ne oldu? Eksi 48 bölü 5 olarak bulunmuş oldu. Tamam. Geldik aşağıdaki örneğimize. Şimdi sadeleştirmeler falan var ama onu bölmelerde konuşacağız. Bu örnekte ise gençler bakalım çarpma işlemi var. Tamam. Bak burası negatif, burası pozitif. O zaman sonucum ne olacak? Eksi. 3 ile 10'u çarp. 5 ile 21'i çarp. Ne oldu cevabımız gençler? Cevabımız eksi 30 bölü 110 olarak bulundu. Yukarısını 10'a bölersem 3 kalır. Aşağısını 10'a bölersem 11 olur. Cevabımız ne olur? Eksi 3 bölü 11 olarak bulunur gençler. Tamam. Tamam. Şimdi az sonra çapraz sadeleştirmeleri konuşacağız. Orada işlemlerimiz daha rahat hale gelecek. Geldik aşağıya. Aşağıdaki sorumuzda gençler dikkat ediyoruz. Çarpma işlemi var. Burada bir çarpma işlemi var. Ancak burada da bir toplama işlemimiz var. Önce ne yapacağız? Önce çarpma işlemini yapacağız. Değil mi? İşlem önceliğinde çarpmanın önceliği vardı. O zaman haydi yazalım. Şuradaki eksi 1 bölü 24'ü bir kenara yazalım. Eksi 1 bölü 24. Zaten bu iki ifadenin çarpımından 1 ile 3'ü çarptım 3. 6 ile 4'ü çarptım 24. Artı olduğu için artı 3 bölü 24. Bak paydalarımız aynı mı? Aynı. O zaman ne yapıyorum? Eksi 1 ile 3'ü topluyorum. 2 oluyor. Payda 24 olduğu için cevabımız 2 bölü 24. Bak bunların her ikisi de 2'ye bölünebilir. 2'yi 2'ye bölersin 1 olur. 24'ü 2'ye bölersin ne olur? 12 olur. O zaman cevabımız 1 bölü 12 olarak bulunmuş olur.
Gençler, sorularda, matematiksel işlemlerde en son bulduğun ifadeyi her zaman en sade haliyle bırakman lazım. Şıklı sorularda çünkü en sade hali cevaplarda olur. Ama sadeleştirirken şuna dikkat et. Mesela 9 bölü 10 diyorum. Şimdi 9 bölü 10 dediğimde kalkıp bunu 3'e böldüm 3, bunu da 2'ye böldüm 5 diyemezsin. Tamam mı? Böyle bir işlem yok. Ne yapman lazım? Bu iki ifadeyi de aynı sayıya bölmen lazım. Peki 9 bölü 10 her ikisi de aynı sayıya bölünür mü? Hayır, bölünmez. O yüzden ne olur? Bunun en sade hali zaten 9 bölü 10'dur gençler. Tamam. Tamam. Buna da dikkat edeceğiz. Sanırım burası bitti. Geldik bölme ve sadeleştirmelere. Şimdi gençler, bölme işleminin temel mantığında şu var. Bu cümleyi duymuşsunuz zaten. Sık sık kullanırız biz bunu. Neydi? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir ve çarp. Ne demek istiyoruz burada? Şunu demek istiyoruz. Gel hemen örnek üzerinden bakalım. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yaparken mesela 3 bölü 5 bölü 2 bölü 4. Şimdi ne yapacağız? Bölme işlemi yapacağız. 3 bölü 5 bölü 2 bölü 4. Bak bunun diğer bir yazış şekli de şu. 3 bölü 5 bölü 2 bölü 4. Tamam. Gençler şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kuralımız ne diyordu? Birinciyi aynen yaz. Yani birinci dediğimiz burada ne? 3 bölü 5. Burada ne? 3 bölü 5. O zaman birinciyi aynen yazdım. Çarpı ikinciyi ters çevir ve çarp. İkincisine 2 bölü 4. İkincisine 2 bölü 4. Ters çevirdim ve çarpıyorum. Ne oluyor? 4 bölü 2. Haydi çarpalım. 3 kere 4 12. 4, 5 kere 2 10. Peki bitti mi? Hayır. Neden? Çünkü her ikisi de 2'ye bölünür. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 5. Cevabımız ne oldu gençler? 6 bölü 5 oldu. Tamam. Şimdi burada çaprazda sadeleştirmemiz olmadığı için herhangi bir işlem yapamıyorum. Sadeleştirme işlemi yapamıyorum. Onun yerine gel biz başka bir örnek yazalım gençler. Mesela ne gibi bir örnek yazalım? 4 bölü 10 bölü 20 bölü 12. Şimdi bu iki ifadeyi birbirine böleceğiz. Kuralım ne diyordu? Birinciyi aynen yaz, ikincisini ters çevir, çarp. Gel hadi yapalım bunu. Birinciyi aynen yazdım 4 bölü 10. İkincisini ters çevirip aradaki işareti çarpmaya dönüştürüyorum. 12 bölü 20 olarak yazdık. Şimdi gençler burada şunu yapabiliyoruz artık. Çaprazlara bakıyoruz. Eğer aradaki işaret çarpma işareti ise sayıdaki çaprazdaki sayılara bakıyorsun. Yani bu sayıyla bu sayıyı muhatap ediyorsun.
Bu sayıyla da bu sayıyı muhatap ediyorsun. Çapraz bakıyorsun sadeleşebiliyor mu acaba diye. Gel şimdi kırmızılara bakalım. Kırmızılara baktığımda 10 ve 12. Her ikisi de neye bölünebilir? Her ikisi de 2'ye. Burayı 2'ye bölersem burada 5 kalır. Burayı 2'ye bölersem burası 6 olur gençler. Tamam. Siyahlara baktığımda ise 4'ü ve 20'yi her ikisini de 4'e bölebilirim. 4'ü 4'e bölersem 1 olur. 20'yi 4'e bölersem 5 olur arkadaşlar. Gel elimizde kalan sayılara bakalım. Yukarıdan bir tane 1 kaldı. 1. Aradaki işaretim çarpma olduğu için veya şöyle yazalım. Altına bölü 5'i yazalım. Aradaki işaret çarpma olduğu için çarpı. Buradan ne kaldı? 6. Bölü ne kaldı? 5. Tamam. Artık normal çarpma işlemine döndük zaten. 1 ile 6'yı çarptık. 6 oldu. 5 ile 5'i çarptık. 25 oldu. Cevabımız 6 bölü 25. Yani burada söylemek istediğimiz şey şu. Eğer çaprazdaki sayılar birbiriyle sadeleşiyorsa gençler onları birbiriyle sadeleştirebilirsin. Yani birbirinin ortak katı ise. Haydi bir örnek daha yapalım. Mesela 3 bölü 8 bölü 12 bölü 40 arkadaşlar. Şimdi bu iki ifadeyi birbirine böleceğim. Bu iki ifadeyi birbirine bölersek ne dedik? Birinciyi aynen yaz, ikincisini ters çevir, çarp. 3 bölü 8'i yazdık. Çarpı 40 bölü 12 dedik gençler. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Çaprazlara bakacağız. Çarpma işlemi varken arada dikkat et. 8 ile 40. 8 ile 40. Her ikisi de 8'in katı. 8'i 8'e bölersem 1. 40'ı 8'e bölersem 5 olur gençler. 3 ile 12'ye bakıyorum. 3'ü 3'e bölersem 1 olur. 12'yi 3'e bölersem 4 olur. Kalan sayıları ne yapıyoruz gençler? Kalan sayıları çarp gitsin. Şurada 1'im var, 5'im var. 1 çarpı 5, 5 yani yukarıdaki. Aşağıda ise 1 kaldı, 4 kaldı. 1 kere 4, 4'ten cevabımız 5 bölü 4 olarak bulunmuş oldu. Umarım anlaşılır olmuştur. Arada çarpma işlemi varken çaprazdaki sayılar eğer birbirinin katıysa bunları sadeleştirebiliyorsun. Tamam mı? Tamam. Süpersin. Şimdi geldik bölme işleminde bazı temel işlemleri anlatmaya devam edeceğim. Aşağıya geçmiyorum o yüzden. Burayı sileceğim gençler. Ondan sonra tekrar aşağıdaki sorulara devam edeceğim. Eğer buraları not almadıysan videoyu durdurup not almanı rica ediyorum. Çünkü buralara farklı şeyler yazacağım. Evet, sayfamızı temizledik. Şimdi bölme işlemine devam ediyoruz gençler. Bölme işleminde bazı detaylar var. Önemli paylaşmak istediğim. Bu detaylara lütfen dikkat et. Ne dedik? Birinciyi aynen yaz. Bir daha yazalım. Birinciyi aynen yaz.
İkinciyi ters çevir ve çarp. Benim bölmedeki temel kuralım buydu ve gel şimdi bununla alakalı örnekler çözelim. Şimdi gençler burada şuna dikkat edeceğiz. Mesela şöyle yazabilir sana. 3 bölü 5 bölü 2 dediğinde sana eşittir kaçtır diye sorduğunda. Lütfen burada eşittirin nerede olduğuna çok dikkat et. Bak eşittir bu hizada, yani kırmızının hizasında. O zaman benim asıl kesir çizgim burasıdır. Yani bunun üzerindeki benim birinci kesrimdir. Bunun altındaki ifade ise benim ikinci kesrimdir. Aşağıda 2 var hocam. Bu 2'nin altında da ne var? Görünmeyen bir 1 var. Yani burada bir 2 bölü 1 var. Ne demiştik kuralda? Birinciyi aynen yaz. 3 bölü 5 çarpı ikinciyi ters çevir çarp. Tamam. Çaprazlara bakıyorum. Var mı birbirinin katı olan sayı? Yok. 3 ile 1'i çarptım. 3. 5 ile 2'yi çarptım. 10. Cevabımız ne oldu? 3 bölü 10 olarak bulunmuş oldu. Tamam. Tamam. Şimdi geldik bir sonraki örneğimize. Bir sonraki örneğimizde de şöyle yazalım. Mesela 3 bölü 5 bölü 8 eşittir dediğimizde bak bu sefer yine kesir çizgisine dikkat ediyorum. Eşittirin karşısındaki benim asıl kesir çizgim. Kesir çizgisinin üzerindeki 3, altındaki 5 bölü 8. Tamam. Üzerindeki 3 demek aslında ne demek? 3 bölü 1. Birinciyi aynen yazdım. Çarpı ikinciyi ters çevireceğim. Onu da 8 bölü 5 olarak ters çevirdim. 3 kere 8 24. 1 kere 5 5'ten cevabımız ne oldu gençler? 24 bölü 5 olarak bulunmuş oldu. Umarım sorun yoktur. Gel başka bir örnekle devam edelim. Mesela diyelim ki 3 bölü eksi 4 bölü 9. Şimdi bu soruyu çözmek için ne yapıyorduk yine? Zaten burada bir 3 var. Bunun altında görünmeyen 1 var. Şimdi arkadaşlar birinciyi aynen yaz, ikincisini ters çevir çarp dedik. Birincisi ne burada? Birincisi 3 bölü 1. İkincisi ne arkadaşlar? İkincisini de farklı renkle gösterelim mesela. İkincisi de bu. O zaman ne yapacağım ben? Birinciyi aynen yazacağım. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Yani 3 bölü 1 çarpı. Bak burada parantezden çıkartmıyorum çünkü negatif bir sayı var orada. Eksi 9 bölü 4 diyoruz. Tamam. Burada artı 3 ile eksi 9'u çarptığımızda cevabımız eksi 27. 1 ile de 4'ü çarptığımızda ne oldu? 4 oldu. Cevabımız eksi 27 bölü 4 olarak bulunmuş oldu. Burada eğer negatif sayı kullanıyorsan, arada çarpma bölme varsa negatif sayıları mutlaka ama mutlaka parantez içerisine al.
Çünkü eğer parantez kullanmazsan buralarda işlemler çok fazla karışıyor gençler. O yüzden negatif sayı kullanıyorsan mutlaka parantez içerisine almayı ihmal etme. Tamam, anlaştık. Şimdi gel buradan karışık örneklerimize geçelim. Karışık örneklerle devam edelim. Şimdi burada ne demiş? İşleminin sonucu kaçtır demiş. İşleminin sonucu kaçtır? Birinci kesire bakıyorum. Bak burada gel asıl kesir çizgilerini belirleyelim önce. Buradaki asıl kesir çizgisi, burası da asıl kesir çizgisi. Yukarıdaki birinci ifade, aşağıdaki ikinci ifade. Yukarıdaki birinci ifade, aşağıdaki ikinci ifade. O zaman haydi yapalım. Bak yukarıdaki 1 ya. 1 demek zaten 1 bölü 1 demek. Aşağıyı ters çevir çarp. 3 bölü 1 artı. Yukarıdaki ifade 1 bölü 3. Aşağıdaki ifade ise 3 bölü 1. Onu da ters çevirelim. O da ne yaptı? 1 bölü 3 yaptı. Çarpmanın önceliği vardı. Haydi çarpalım. 1 ile 3'ü çarptım. 1 ile 1'i çarptım. 3 oldu. Artı 1 ile 1'i çarptım. 1. 3 ile 3'ü çarptım. 9. Sen artık neyi biliyorsun? Sen artık bu ifadeler yan yana geldiğinde bu sayıyı alıp aşağıdakiyle çarpıp yukarıdakiyle toplamayı biliyorsun. 3 kere 9 27. 1 ekledim 28. Cevabımız ne oldu? 28 bölü 9 olarak bulunmuş oldu. Umarım sıkıntı yoktur deyip bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, burada ne yapacağız? Şimdi burada da yine belirleyeceğiz öncelikle. Bak asıl kesir çizgim burası. Burada ne var gençler? 1 bölü 2 var. Alttaki sayıda 2 bölü 1. Görünmeyen 1 var altında. Önce hangi işlemi yapacağım? Bölme işlemini yapacağım. Yazalım o zaman. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim ve çarptım. Artı 5 dedik. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi çarparsan ne oluyor? 1 bölü 4 oluyor. Artı 5 ekledim. Artık sen bunu biliyorsun. 5 ile 4'ü çarptım 20. 1 ile topladık 21. Cevabımız ne oldu? 21 bölü 4 olarak bulunmuş oldu dedik ve hemen bir sonraki soruya geçtik. Gençler bu soruları durdurun. Önce kendiniz çözmeyi deneyin. Ondan sonra benim çözümümü izleyin. Kendinizi bir teyit etmiş olursunuz. Evet, şimdi bu soruya bakalım. Bu soruda ise ne var? Bak hemen yine birinci ikinciyi belirle. Yukarıdaki 2 bölü 3, aşağıdaki 4 bölü 1. Yukarıdaki 2 yani aslında şöyle yazalım. 2 bölü 1 demek değil mi arkadaşlar? Sakın üzerine yazma bu 1'i. Çünkü 2 var, onun altında görünmeyen bir 1 var. Burada da 3 bölü 4 var. Hadi yazalım. Birinciyi aynen yazdım. 2 bölü 3.
Çarpı aşağıdakini ters çevirdim. 1 bölü 4. Aradaki işaretim eksi, dikkat et. Sonra birinciyi aynen yazdım. 2 bölü 1 çarpı aşağıdakini ters çevirdim. 4 bölü 3. Hemen çaprazlara bakıyorum sadeleştirme yapabileceğim bir sayı var mı diye. Aa evet var. Bak 2 ile 4 birbirinin 2 katı. 2'yi 2'ye böldüm 1 oldu. 4'ü 2'ye böldüm 2 oldu. Haydi çarpmayı yapalım. Üsttekiler 1 ile 1'in çarpımından 1. Alttakiler 2 ile 3'ün çarpımından 6. Eksi. Burada bakıyorum sadeleştirme var mı? Yok. 2 ile 3 veya 1 ile 4 birbirinin katı değil. 2 ile 4'ü çarptım 8. 1 ile 3'ü çarptım 3. 1 bölü 6'dan 8 bölü 3 çıkartabilir miyim? Tabii ki hayır. Ne yapmam lazım? Burayı 2 ile genişletmem lazım ki paydası 6 olsun. 1 bölü 6 genişlettiğimizde ne oldu gençler? 16 bölü 6. Peki 1'den 16 çıkarttığımızda ne kalıyor? 1'den 16 çıkarttığımızda eksi 15 kalıyor. Bölü 6. 15 ile 6 birbirinin kaç katı? Birbirinin 3 katı. 15'i 3'e böldüm 5 kaldı. 6'yı 3'e böldüm 2 kaldı. Önündeki eksi değişmedi. Cevabımız ne oldu? Eksi 5 bölü 2 olarak bulunmuş oldu gençler. Dedik ve bölme ile alakalı soruları bitirdik. Şimdi geldik karışık örneklerimize. Ya da şöyle yapalım. Karışık örnekleri bir sonraki derste çözelim. Evet gençler, bu derslik bu kadar olsun. Umarım senin için faydalı olmuştur. Çok önemli gördüğüm kısımlara değindik. Dersle alakalı yorumlarını aşağıda belirtirsen sevinirim. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.